C H P tank palet fabrikasının Katar ortaklı şirkete devrinin peşini bırakmıyor. Erdoğan da aynı konuda her gün açıklama yapıyor. Bugün fabrikanın değeri yirmi milyar dolar değil iki yüz elli milyon dolar. Katarlılara satılmadı, bir Türk şirket işletme devrini yirmi beş yıllığına aldı dedi. Katar'la da projeleri olduğunu açıkladı ama sözleri muhalefeti tatmin etmedi.
Hayatlarında fabrika nedir? Özelleştirme nedir? İşletme devri nedir bilmeyenlerin bühtanlarının Türkiye'nin önünü tıkamasına izin vermeyeceğiz.
Tank palet fabrikasını Katar'a niye veriyoruz? Ethem Sancak'ın tank palet fabrikasıyla ne ilgisi var? iki bin yirmideyiz, ortada tank var mı? Tank yok.
Bir Kılıçdaroğlu konuşuyor, bir Erdoğan. Sakarya Arifiye'deki tank palet fabrikasının yirmi beş yıllığına işletmesinin Katar ortaklığı B M C'ye devrinin tartışması bitmiyor.
yirmi milyar dolarlık ordunun tank palet fabrikası kime verildi? Katar ordusuna. Kaç liraya verildi? Bilen var mı? yüz milyon dolar, elli milyon dolar, sıfır dolar.
Bu fabrikaya yirmi milyar dolar diyen hem ömründe hiç fabrika görmemiştir, hem de yirmi milyar doların ne anlama geldiğini bilmiyordur. Neresinden tutsanız elinizde kalacak bir iftira, bedeli iki yüz elli milyon doları ancak bulan bir tesistir.
Bir dolar dahi almadı. Bir dolar bakın. Bir sent bile almadılar. Peki ordunun hakkını, hukukunu kim savunacak?
C H P lideri fabrika yirmi beş yıllığına sıfır bedelle verildi dedi. Erdoğan, Katarlı yatırımcıya değil Türk yatırımcıya işletme devri yapıldı diye savundu.
Bir Türk şirketi olan B M C'ye yirmi beş yıllığına işletme devri yapılan fabrikanın Katarlı yatırımcılara satışı gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir. B M C bazı projelerinde Katarlı yatırımcılarla da ortaklık ilişkisi kurmaktadır.
Fabrikasını da arka taraftan Katar'a verelim. Bu mudur vatanı sevmek? Ben bunu hazmedemem.
Fabrikaya elli milyon dolarlık yatırım şartı vardır.
Katar'la sözleşmeyi feshet. Ben elli milyon doları bir hafta içinde bulup o fabrikanın kasasına koymazsam ben siyaseti bırakacağım, sen de benden kurtulmuş olacaksın.
Bir tank palet fabrikasının ne olduğunu bilmiyoruz biz. elli milyon dolarlık bir eksik sebebiyle verildiğine dair. Yatırımsa elli milyon dolar biz verelim.
Milli Tank Altay'ın üretimi beklenirken tank palet fabrikası tartışması Katar üzerinden her gün yeniden alevleniyor. Muhalefet gizlilik değil şeffaflık istiyor.
Borsa İstanbul Anonim Şirketi'nin yüzde onluk hisse devrinde sergilenen yatırım düşmanlığı ve yatırımcıları menşeine göre ayrımcılığa tabi tutma zihniyeti burada da kendini göstermiştir.
Katar yerine Matara da olabilir. Yabancı yatırımın gelmiş olmasına itiraz etmemiz mümkün değil. Her şeyin gizli olması ve kamuoyunun bilmemesiyle ilgili bir durum.